Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan herkese sevgiler ve saygılar. Şimdi arkadaşlarla otururken bir arkadaşım çok eskilerden kalma bluzunu giymişti. Çok güzeldi. Örgüler şimdi çok moda olunca. Onun kol uçlarındaki lastik çok farklı geldi. Çok güzel geldi. Hoşuma gitti. Biraz inceledikten sonra bu lastiği yapmaya karar verdim. Çok beğendim. Hoşuma gitti. Örgülerimde kullanacağım. Sizler de belki kullanmak istersiniz diye bu videoyu hazırlamak istedim. Şu şekilde çok değişik bir lastik. Şimdi sizlerle birlikte yapmaya çalışalım. Beğenirseniz sizler de örgülerinizde kullanırsınız. Bir miktar ilmek atacağım. İlmek atarak şu şekilde ilmeklerimi atıyorum. Bir miktar ilmek atıp geliyorum. İlmeğimi attım geldim. Şimdi ilk sıramızda ilk ilmeğimi boş aldım. 2 tane ters ilmek örüyorum. 2 tane ters ilmek, bir tane düz ilmek, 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 2 ters bir düz, 2 ters bir düz, 2 ters bir düz, 2 ters bir düz, 2 ters, sonda bir düz yapacaktım. İlmeğim olduğu için 2 tane düz olarak bitirdim. Ön yüzdeyim. İlk ilmeklerimizi boş alalım ve gördüğümüz gibi örelim. Ters ilmeğimi normal ters ilmek gibi ördüm. Burada bir tane ters ilmeğim var. Ön yüzdeyiz. Ters ilmeğimi normal ters örnek örer gibi ördüm. Şimdi düz ilmeklerimin burada iki tane ters yapmışım. Burayı bir düzeltip geliyorum.
Evet, ilmeklerimi geri aldım. Orada bir tane ilmeğimi yanlışlıkla ters olarak almışım. Şimdi düzelttim, düzgün oldu. Şimdi ilk ilmeğimi boş aldım. Hemen bakıyorum yanındaki ilmeklerim. Evet, arka yüzde ne yapmıştık? 2 tane ters, bir tane düz. 2 tane ters, bir tane düz. İlk bir tane ilmeğimi boş olarak aldım. İpimi arkaya attım. Şimdi sıradaki ilmeklerimin 2 tanesi düz ilmek. 2 tane düz ilmeğimi şöyle içinden girdim. Şöyle. Yukarıdan asri lastik, cilveli lastik örer gibi ördüm. İlmeğimi çıkarttım. Bir tane ilmeğimi çıkarıyorum. Şişimden biri kalıyor. Öbürünü yine aynı şekilde örüyorum. İpim önde, bir tane ters örüyorum. İpim arkada, iki tane düz ilmeğimi şu şekilde içinden girerek yukarıdan ipimi atarak bir ilmek çıkarıyorum. Sonrasında şişimden bir tane ilmeği çıkarıyorum. Bir tanesi kalıyor. O ilmeğimin içine yine girerek aynı şekilde örüyorum. İpimi öne alıyorum. Bir tersimi örüyorum. İpim arkada, iki tane ilmeğimi asri lastik örer gibi örüyorum. İçinden bir ilmek çıkarıyorum. Şu şekilde alalım. Kamera önünde de çok rahat yapamıyorum. Sizler de net görün istiyorum. Tam ortalamak istiyorum. Bu sefer ben çok zorlanıyorum. Şu ilmeği bir kontrol edeyim. Evet, iki ilmeğimden bir ilmeğimi aldım. Şişimdeki bir tane ilmeğimi çıkarıyorum. Bir tane ilmeğimi aynı şekilde gene uyguluyorum. İpim önde, bir tane tersimi yapıyorum. İpim arkada, iki ilmeğimin içinden girerek yukarıdan atarak bir ilmek çıkarıyorum ve şişimden bir tane ilmeğimi çıkarıyorum. Diğer ilmeğime tekrar giriyorum. Aynı şekilde örüp ilmeğimi çıkarıyorum. İpim önde, bir tane ters örüyorum. İpim arkada, iki tane ilmeğimin içinden böyle yukarı doğru çıkıp üzerinden ipi atıyorum ve bir ilmek çıkarıyorum. Şişimden bir tane ilmeğimi çıkarıyorum ve diğer ilmeğin içinden girerek bu şekilde alıyorum. İpim önde, bir tane ters örüyorum. İpim arkada, iki ilmeğime girerek yukarıdan ipimi atarak Bir ilmeği çıkarıyorum. Diğer ilmeğimin içinden tekrar girerek bir ilmek daha çıkarıyorum. İpim önde, bir tane ters örüyorum. İpim arkada. İki ilmeğime, iki düz ilmeğime giriyorum. İpimi yukarıdan atıyorum. Bir ilmek çıkarıp şişimden de bir tane ilmeği boşalıyorum. Çıkarıyorum. Tekrar diğer ilmeğimin içine giriyorum. Üstten atıyorum. Bir ilmek daha. İpim önde. Bir tane ters. İpim arkada. İki ilmeğimin içine şöyle gevşetiyorum. Şu şekilde yukarıya doğru ve ipimi üstten atıyorum. Bir ilmek çıkarıp bir ilmeğimi boşa çıkarıyorum. Diğer ilmeğime tekrar girip yukarıdan bir ilmek daha atıyorum. Tekrar ipim önde, bir ters örüyorum. Tekrar ipim arkada, iki ilmeğime giriyorum. Şu şekilde yukarıdan alıyorum. İlmeğimizin birini boşa çıkarıp diğer ilmeğimize girip içinden alıyorum. Ve ipim önde, son ilmeğimi de ters ilmek olarak alıyorum. Şimdi arka yüzdeyiz. Arka yüzde ilmeklerim yine bir düz iki ters, bir düz iki ters olarak ilerleyecek. Ama ilmeklerimizi nasıl alacağız? Bakın ilmeğim bu şekilde duruyor. Şuradan alıyorum. Bu şekilde. İki ters. İpim arkada, bir tane düz. İpim önde. Bakın ilmeğim şu şekilde duruyor. Şuradan alıyorum. Şu şekilde alıyorum. Böyle alıyorum. İki tane ters. Bir tane düz. İki tane ters. Bir tane düz. İki tane ters. Bakın ilmeğimi şu şekilde alıyorum. İki tane ters. Bir tane düz. İki tane ters. Bunu normal örüyorum. İkinci düz örgümü. Bir tane düzümü örüyorum. İki tane tersimde ilk ilmeğimi bakın şuradan şöyle alıyorum. Öbürünü normal ters örgü olarak alıyorum. Bir tane düzümü örüyorum. Şu şekilde ilmeğimi alıyorum. İki tersimi örüyorum. Bir düzümü örüyorum. Şöyle alıp birinci tersimi, ikinci tersimi de normal şekilde örüyorum. Bir tane düzümü örüyorum. İlk ilmeğimi bu şekilde ters örüyorum. İkinci ilmeğimi normal şekilde örüp bir tane düzümü örüyorum.
Ön yüzde de bir kez daha görelim ilmeklerimizi nasıl yaptığımızı. Bazı çok ajurlu örnekler oluyor arkadaşlar. Şurayı bir yapalım, ondan sonra konuşalım. Şimdi ilk ilmeğimi boş alarak sıkıştırdım. Arkada düz örmem gerekiyor. İki ilmeğimi içinden girerek gevşetiyorum. İçinden girerek şöyle yukarı doğru alıp üstünden atıyorum. İlmeğimi çıkarttım. Birinci ilmeğimi de çıkarttım. İkinci ilmeğimin içinden girerek üstten çıkarttım. İpim önde, bir tane ters ördüm. İpim arkada, iki tane ilmeğimi şu şekilde ipimi yukarıdan atarak bir ilmek çıkarttım. Ve bir tane ilmeğimi çıkardım diğer şişimden. İkinci ilmeğimi de aynı şekilde ördüm. Tekrar ipim önde, bir tane ters ördüm. İpim arkada, iki ilmeğimi asri lastik gibi örer gibi girdim. Yukarıdan ipimi attım, ilmeğimi çıkarttım. Bir tane ilmeği boşa çıkarıyorum. Diğerinin içinden girerek tekrar örüyorum. Tekrar ipim önde, bir tane ters örüyorum. Bu şekilde ilerliyorum. Şimdi şu ortada gördüğümüz şu kısım var ya, bunu yeleklerimizde ajur olarak da kullanabiliriz. Bazı çok ajurlu örnekler, delikli örneklerde arada böyle sade giden, deliksiz ajurlar gerekiyor. Bakın bu kısmı orada da değerlendirebiliriz. Orada da ben uygulayacağım. İnşallah uyguladığım bir örnekte sizlerle paylaşırım. Hep beraber yapmış oluruz. Boşa bıraktım. İkinci ilmeğimi yine üstünden atladım. İpim önde, bir tane tersimi ördüm. İpim arkada, iki tane düzümü bu şekilde örüyorum. İpimi üstten atıyorum. İlmeğimi çıkarttıktan sonra diğer şişten birinci ilmeğimi çıkarıyorum. İkinci ilmeğimi tekrar örüyorum. Tekrar bir tersimi örüyorum. İpimi arkaya atıyorum. İki tane ilmeğimin üstünden atlıyorum. Bir ilmeğimi boşa çıkarıp ikinci ilmeğimin içinden yine ilmek çıkarıyorum. İpim önde, bir tane tersimi örüyorum. İpim arkada, iki tane düzümü bir alarak bir ilmek çıkarıyorum. Bir tane ilmeğimi boşa çıkarıp ikinci ilmeğimden tekrar ilmek çıkarıyorum. Bir tane tersimi ördüm. İki tane düz ilmeğimi alıp içinden bir ilmek çıkarıyorum. Birini bırakıp diğerinin içinden tekrar çıkarıyorum. İpim önde, bir tane tersimi örüyorum. İpim arkada, iki tane ilmeğimin içinden bir ilmek çıkarıyorum. Onu boşa çıkarıp tekrar içinden bir ilmek daha çıkarıyorum.
Ve bir tane ters örgümü örüyorum. Arka yüzü de bir kez daha yapalım. İlk ilmeğimi boş aldım. Arka yüzde ipimi öne alıyorum. İlmeklerimi iki ters bir düz öreceğim. Tersimi bu şekilde alarak örüyorum. Bir düz, ipim önde, şu şekilde alıyorum tersimi. İpim arkada, bir düz. Bakın şu şekilde alıyorum. Bunu normal örüyorum. Bir tane tersimi örüyorum. Düzümü bu şekilde alarak örüyorum. İkinci tersimi normal örüyorum. Bir daha bir tane düzümü örüyorum. Ters ilmeğimin ilkini şuradan alıyorum. Birinci tersimi ördüm. İkinci tersimi ördüm. İlmeğim arkada, bir düzüm örüyorum. İlmeğim önde, şuradan alıyorum birinci tersimi, ikinci tersim. Düz ilmeğim, birinci tersim, ikinci tersim. Düz ilmeğim, birinci tersim, ikinci tersim. Düz ilmeğim, birinci tersim, ikinci tersim ve düz ilmeğim. Çok güzel duruyor. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sizler de kıyafetlerinizde, örgülerinizde bu lastiği kullanırsınız. Dediğim gibi bazı örneklerimizde de ara ajur olarak tercih edebiliriz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım sizler de gösterdiğim şekilde örgülerinizde uygulayabilirsiniz. Herkese sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın. Neşeyle kalın.